Günün sıcak gelişmesiyle devam edeceğiz. İkinci blokta başlıklara değerli izleyenler, DEM Parti heyetinin İmralı'dan sonra Edirne'yi, Selahattin Demirtaş'ı ziyaret etmesi planlanıyor bu parti turlarını tamamladıktan sonra. Tamamlandı o turlar biliyorsunuz ve şimdi Edirne'yi ne zaman ziyaret edecek? Merak konusuydu, o tarih netleşti. Detaylarına bakacağız. Gül Gündüz aktaracak. Gül, seni dinliyoruz hemen.
Osman, o parti ziyaretleri trafiği sona ermişti ve artık DEM Parti İmralı heyeti cezaevlerini ziyaret için başvuru yapacaklarını duyurmuşlardı bu ziyaretler sırasında ve artık tarih an itibariyle netleşmiş oldu. DEM Parti'den geldi duyuru. İmralı heyeti ona göre 11 Ocak Cumartesi günü, yani birkaç güne önce HDP eş genel başkanı, önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı Edirne cezaevinde ziyaret edecek. Bunun peşinden de ertesi gün 12 Ocak Pazar günü ise ziyaret noktası Figen Yüksekdağ'ın bulunduğu cezaevi olan Kandıra cezaevi olacak. Bir kez daha hatırlatalım, iki adrese gidecek bu kez İmralı heyeti. Önce 11 Ocak Cumartesi günü Selahattin Demirtaş'ı ziyaret edecek. Bunun için Edirne cezaevine gidecek heyet. Peşinden de pazar günü de Figen Yüksekdağ ziyaret için Kandıra cezaevine gidilecek. Bu iki görüşmenin ardından da heyetin artık Ankara'da basın mensuplarına bir açıklama yapması bekleniyor. Çünkü Sırrı Süreyya Önder tüm bu ziyaretin sonunda cezaevleri ziyaret edilecek. Peşinden de o geniş kapsamlı açıklamayı yapacağız demişti. O açıklamanın hemen ardından da yine kısa bir süre sonra da İmralı'ya tekrar yeni bir görüşme için gidilmesi bekleniyor ama şu an için bu iki ziyaret artık duyurulmuş oldu DEM Parti tarafından.
Peki, Gül Gündüz aktardı sıcak gelişmeyi değerli izleyenler. DEM Parti heyeti İmralı ziyareti sonrasında partileri ziyaret etti. O parti turu tamamlandı. Şimdi de o parti turu süresince biliyorsunuz son bir açıklama gelmişti. Dün Sırrı Süreyya Önder Edirne'yi, Selahattin Demirtaş'ı da ziyaret edeceğiz ve sonrasında da bu süreç tamamlandıktan sonra kapsamlı açıklamayı yapacağız demişti. O tarih belli oldu, 11 Ocak'ta Cumartesi günü Edirne'yi, Selahattin Demirtaş'ı ziyaret edecek DEM Parti heyeti. Bir gün sonra 12 Ocak'ta da Figen Yüksekdağ'ı yine cezaevinde ziyaret edecekler. Sonrasında bakalım ikinci İmralı görüşmesi ne zaman olacak? O tarihte tabii merak ediliyor. Ve bu sürecin yol haritası ne olacak? O da merak ediliyor.